Vay Kemal'cim, bu ne sürpriz!
Oo, merhaba Osman'cığım, nasılsın?
Sağ ol canım.
Tanıştırayım. Karım Nevin, e, bu da güzel sanatlardan arkadaşım Osman Kaya.
Memnun oldum efendim.
Ben de hanımefendi. Her zaman iyi ve güzeli sen alırsın. Karını çok beğendim. Senin yerinde olsam bu güzelliği ölmezleştirirdim.
Ne yani? Şimdi de karımın resmini mi yapmak istiyorsun?
Niye olmasın? Bir sergi için Güney Afrika'ya gidecektim. Ama küçük bir erteleme yapabilirim. Tabii Nevin Hanım isterse.
Neden olmasın?
Tabii, onu da otele davet edeceğiz, değil mi?
Senin bu kadar anlayışlı olacağın aklımın ucundan bile geçmezdi.
Hey dur, daha davet etmedik ki.
Ben anlayışlıyımdır. Size hizmet etmek bana ancak şeref verir hanımefendi.
O şeref bana ait, değil mi kocacığım?
Hı.